İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece gündüzden merhaba. Güneşin yüzünü daha sıcak ve kalıcı gösterdiği şu günlerde sahnelerde, beyaz perdede ışıl ışıl. Hayatı kutlamak içinse çok sebep var. Son kitlesel coşkumuz Hıdrellez oldu biliyorsunuz. Takvimin bu renkli ve dokuz sekizlik ritmi bol gününde konserlerde göz doldurdu. Onlardan biriyle başlayalım. Suzan Kardeş'in Hıdrellez Festivali'nden söz ediyoruz. Geleneksel olarak her yıl Hıdrellez'i özel bir performansla kutlayan Kardeş, bu yıl itibarıyla bu kutlamaları bir festivale dönüştürmüş olmanın mutluluğunu yaşıyordu. Sahnede kardeşe Birce Akalay'dan Simge Sağın'a birçok sanatçı dostu da eşlik etti. İşte o unutulmaz geceden akılda kalanlar.
Yıllardır hayali Hıdrellez kutlamalarını bir festivale dönüştürmekti. Bu hayal yıllar sonra gerçek oldu. Maksimum Unique açık havada yedi bin kişi Suzan Kardeş'in Hıdrellez Festivali'nde bir araya geldi. D J performansları, bando gösterileri, Suzan Kardeş ve sanatçı dostlarından en güzel şarkılarla Hıdrellez bir karnavala dönüştü. iki bin on yedi yılında UNESCO insanlığın somut olmayan kültürel mirası listesine eklenen Hıdrellez kutlamasına Suzan Kardeş'le birlikte Serkan Çağrı, Deniz Çakır, Birce Akalay, Ayta Sözeri ve Simge Sağın damga vurdu. Gece Okay Barış'ın performansıyla başladı.
Ada sahillerinde bekliyorum.
Okay Barış'tan sonra sahne alan Suzan Kardeş coşkulu şarkılarıyla dinleyicileri mest etti.
Çayuriye, şıkariye, mapirunde palamande, mapirunde palamande çaye.
Sahnede Suzan Kardeş'in ilk konuğu oyuncu Deniz Çakır oldu. Çakır, Sezen Aksu imzalı Aldatıldık şarkısıyla geceye renk kattı.
Bize saadet nasip şimdi uçuk rüyalarda.
Deniz Çakır'dan sonra sahneye Birce Akalay geldi. Kutlama şarkısını söyleyen Akalay, esprileri ve danslarıyla da coşkuyu artırdı.
Şu gelen yar olaydı, elinde nar olaydı. İkimiz bir gömlekte, yakası dar olaydı.
Akalay'dan sonra Suzan Kardeş, bu festival o olmazsa eksik kalırdı diyerek Ayta Sözeri'yi davet etti. Sözleri ve Kardeş birlikte iki şarkı söyledi.
Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem.
Gecenin son konuğu Aşkın Olayım ve Öpeceğim başta olmak üzere en sevilen şarkılarıyla Simge Sağın oldu. Saatlerin gece yarısını göstermesiyle Hıdrellez ritüellerinin yapılması için marşlar eşliğinde dilek ağacı, salıncak, ateş çemberleri ve gül ağaçlarının yer aldığı ritüel alanına geçildi. İzmir Marşı ve Parlayla eşlik eden binlerce seyirci kendilerine hediye edilen kırmızı fularları dilek ağacına astı. Ateşlerden atladı.
Adım yazılacak mücevher taşa. Sedai mori pomice, pokrajina şedikençe.
Hatırlayanlar hatırlar. Bir dönem İstiklal Caddesi'nden Ankara Karanfil Sokağı kadim plak dükkanlarından yükselen notalarıyla Türkiye'de kendine müstesna yer edinen bir müzisyen. kırk yıllık kariyerinde eklektik Kelt müziğiyle dünya çapında yirmi milyona yakın albüm satan Kanadalı şarkıcı ve besteci Loreena McKennitt yeni albümü The Road Back Home ardından çıktığı dünya turnesi kapsamında ülkemize geliyor. Sanatçı İzmir, Ankara ve İstanbul'da konserler verecek.
The sand was shimmering in the morning light and dancing off the dunes so far away.
bin dokuz yüz seksen beş yılından bugüne eklektik Kelt müziğiyle tüm dünyaya ses verdi. Dünya çapında yirmi milyondan fazla albüm sattı, binlerce konsere imza attı. Türkiye'de en çok Nilüfer'in Çok Uzaklarda adıyla Türkçe sözlerle yorumladığı Tango to Evora şarkısıyla tanındı.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar, sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda.
Kanadalı şarkıcı ve besteci Loreena McKennitt, yeni albümü The Road Back Home sonrası çıktığı The Mask and Mirror otuzuncu yıl turnesi kapsamında Türkiye'ye geliyor. Passion Turca organizasyonuyla sahne alacak sanatçı, İzmir, Ankara ve İstanbul'da konserler verecek.
Always guide our way. Desert sands for wings and hush and love.
Loreena McKennitt'ın iki bin yirmi dört yılında yayınladığı yeni albümü The Road Back Home, sanatçının köklerine, kariyerinin başlangıcına, folk dünyasındaki ilk günlerine müzikal geri dönüşü olarak kabul ediliyor.
Her eyes grew wide for a moment. She drew one last deep breath. Then a finger moved in the moonlight. The mask it shattered the moonlight.
Sanatçı bu albümden ve otuz yıllık kariyerinden en güzel şarkıları Türkiye konserleriyle yorumlayacak.
Moda dünyasında nefeslerin tutulduğu sayılı global etkinliklerden biri Metropolitan Sanat Müzesi'nin Kostüm Enstitüsü'ne yardım amacıyla düzenlenen ve moda dünyasının en prestijli gecesi olarak kabul edilen Met Gala New York'ta gerçekleşti.
Kırmızı Halı'nın olimpiyatları olarak da anılan moda gecesi Met Gala, dünya yıldızlarını bir kez daha bir araya getirdi. Her yıl bir tema etrafında birleşen etkinlikte kıyafet kodu bu kez Ballard'ın bin dokuz yüz altmış iki tarihli aynı adlı kısa öyküsünden esinlenen Zamanın Bahçesi oldu. Kont Axel ve eşi Kontes'in eğlence, sanat ve güzellik ütopyasını anlatan hikayeden uyarlanan gecenin ortak sahipleri Bad Bunny, Chris Hemsworth, Jennifer Lopez, Zendaya ve Anna Wintour'dı. Son yılların gözde oyuncusu Zendaya, gecenin en dikkat çeken görünümünü sergiledi. Oyuncu, dramatik göz makyajı, inceltilmiş kaşları, koyu renkli ruju ve dal ve meyve vurgularına sahip mavi ve yeşil özel dikim elbisesiyle göz doldurdu. Her etkinlikte ne giyecekleri merak konusu olan Kardashian üyeleri de Met Gala'da boy gösterdi. Kylie Jenner uzun kuyruklu sade tuvaletiyle, Kim Kardashian gümüş renkli korse elbisesiyle, Kendall Jenner ise vintage bir kıyafetle geceye katıldı.
Gigi Hadid, beyaz elbisesi ve üzerindeki sarı gül işlemeleriyle konuşuldu. Amerikalı rapçi Cardi B, dokuz yardımcıyla hareket edebildiği siyah elbiseyle geceye katıldı. Cardi B'nin rakibi rapçi Nicki Minaj ise rengarenk çiçeklerle bezeli bir elbiseyi tercih etti. Demi Moore'un giydiği elbisenin yapımının beş bin saat sürdüğü açıklandı. Öte yandan etkinliğin düzenlendiği Metropolitan Müzesi'nin önünde bir grup gösterici İsrail'in Filistin saldırılarını protesto etmek için toplandı. Protestocular polisin müdahalesiyle karşılandı.
Seramik dünyamızdan dünya çapında bir başarı. Seramik sanatçısı Melis Buyruk, Habitat Kalila Vadimna adlı eseriyle Abu Dhabi e, Louvre Müzesi'nde eseri sergilenen ilk Türk sanatçı oldu. Eser ayrıca müzenin kalıcı koleksiyonuna eklendi.
İlhamını Kelile ve Dimne masalından alan bir eser. İnsan, bitki ve hayvan türlerine ait benzersiz detaylar. Seramik sanatçısı Melis Buyruk, Habitat Kalila ve Dimna isimli eseriyle Abu Dhabi Louvre Müzesi'nde eseri sergilenen ilk Türk sanatçı oldu. Buyruk'un iki bin yirmi yılında pandemi sürecinde başladığı Habitat serisinin yeni bir halkası olarak şekillenen çalışması, sanatçının kökenleri Hindistan ve Yunanistan'a dayanan Kelile ve Dimne masalıyla tanışmasının ürünü.
Pandemi zamanında atölyede biraz da yalnız kalınca e, masallarla ilgilenmeye başladım ve masallarla ilgili okumalar yapmaya başladım. Binbir Gece masalları, Ezop masalları, La Fontaine masalları derken e, Kelile ve Dimne'yi keşfettim. E, ve bunu aslında Kelile ve Dimne masalları da fable türünde yazılan ilk eserler e, ve bugün bildiğimiz ve aslında çok aşina olduğumuz diğer masal kitaplarına da e, örnek teşkil etmiş ve aslında onlara e, ilham olmuş bir eser. Ben de buradan yola çıkarak e, bu kitabın ana karakterlerini işlerimin içinde kullandım.
Çalışmasında masalda geçen hayvanları temel alan Buyruk, insan, bitki, hayvan türlerine ait detayların oluşturduğu dünyalarda bazen bir hayvana ait bir parçayı, bazen de bir hayvanı dominant bir figür olarak kullanıyor.
Burada aslında insan, bitki, hayvana ait, yani doğaya ait dokuları bir araya getirerek bize tanımlı gözüken ama aslında tanımsız olan dünyalar oluşturuyorum.
Küratörlüğünü Annie Vernay Nuri'nin üstlendiği yirmi dört Temmuz'a dek ziyaret edilebilecek serginin akabinde eser müzenin kalıcı koleksiyonuna eklenecek.
Bu sefer müzik eğitim dünyamızdan gurur verici uluslararası bir başarı. Piyanist, eğitmen Bahar Soyöz, prestijli müzik şirketi Steinway and Sons tarafından iki bin yirmi üç Top Piano Teacher ödülüne layık görüldü.
Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitmenlik kariyerinde ve performans hayatında başarılı işlere imza atan Bahar Soyöz, dünyaca ünlü müzik şirketi tarafından Top Teacher ödülüne layık görüldü.
iki bin on dokuz yılında e, Fulbright bursiyeri olarak Amerika'ya, Boston'a gelerek Longy School of Music'te e, master programına başladım. iki bin yirmi bir e, senesinden beri e, South Shore Konservatuarı'nda piyano hocası olarak çalışmaktayım. Geçtiğimiz Eylül ayından beri aynı zamanda bu konservatuarda bölüm başkanı olarak hizmet etmekteyim.
Ağırlıklı olarak oda müziği projelerini tercih eden ve iki bin yirmi beş sezonu için Boston'da konser serisi hazırlıklarını sürdüren Boyöz, bu ödülü eğitmen kimliğiyle aldı.
Bu ödül tabii ki bir hoca olarak çok değerli oldu benim için. Çünkü insanlara müzik öğretirken, piyano çalmayı öğretirken ben onlardan çok şey öğrendim geçen zaman içerisinde. Öğretmek dolayısıyla bu açıdan benim için çok değerli. Hayatta en çok sevdiğim şeylerden biri öğrenmek çünkü. Birilerinden bir şey öğrenmek ve e, öğretmek insana hiç beklemediği bir şekilde öğrenmeyi de beraberinde getiriyor. Sadece bir taraf bilgiyi verirken diğer taraf alıyor gibi düşünüyoruz. Fakat aslında bence tamamıyla çift taraflı bir alışveriş söz konusu.
İstanbul halkının batıl inançlarını, günlük yaşamını ve toplumsal virajları almaya çalışan sıradan insanların krizlerini en iyi anlatan yazarlarımızdandır Hüseyin Rahmi Gürpınar. Mizahıyla sevenlerinin kalbinde ayrı bir yeri olan Gürpınar'ın aynı adlı romanından beyaz perdeye uyarlanan Cadı bir süredir sinemalarda. Film iki haftadır Türkiye gişe verilerinin zirvesinde yer alıyor.
Cenaze evde yattığı gece üstünden kedi mi atlatmışlar, ne yapmışlarsa.
Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş günleri.
Zavallı hatun bir çatı olmuş. Böyle deli saçmalarını, koca karı hikayelerini çıkar şu aklından.
Genç dul Fikriye, zorla evlendirildiği Naşit Nefi Efendi ve yaşadığı köşk hakkındaki cadı söylentilerinin ardındaki gizemi çözmeye çalışır.
Elbet kısmetin çıkacak, verecek seni. Kurşunu kuracak değiliz.
Bakın Fikriye Hanım, benim hayattaki tek gayem sizi ve çocuklarımı mesut görmek. Yemin ederim ki sizden sevinç çığlıkları beklemiyorum.
Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın cadılara ve büyücülere inanan halkın inançlarını eleştiren Garayip Faturası adlı dizi içinde yayınlanan bin dokuz yüz on iki
Yeni bir yuvadasınız. Endişeye kıymetli. Yalnızlık çekmeniz normal.
Söze dökülmediğinde tüm tesirlerini yitiriyorlar.
tarihli romanı Cadı'nın beyaz perde uyarlaması Türkiye gişesinde iki haftadır zirvede.
Bazı hislerin yanındaysa kelimeler seslerini kalıyor. Geçmişi geride bırakmak gerek. Yoksa bizler de mezara girmiş olmaz mıyız?
Bazı gerçekleri nasıl açıklayacaksınız?
Hangi gerçekler hanım? Yalnız melanet.
Erman Bostan'ın yazıp yönettiği film, ikinci haftasında altmış dokuz binin üzerinde bilet satarak toplam gişesini yüz yetmiş beş bine yaklaştırdı.
Şeytanlar arzularla aynı dili konuşur.
Filmde Naşit Nefi Efendi'ye Furkan Andıç, Fikriye'ye ise Buse Meral hayat veriyor.
Hayal gücünün dili.
Fikriye iyi eğitimli, okumaya meraklı, çok zeki bir kadın. Küçük yaşta ailesini kaybediyor ve e, yengesinin yanına taşınıyor. Ama o dönemin şartlarından dolayı hani laf gelir söz gelirden dolayı hiç tanımadığı bir adamla evlendiriliyor. Ama onu da e, savaşta kaybediyor. Hani aile konusunda böyle eksiklikler yaşayan e, bir kadın karakter. Aynı zamanda korkularıyla yüzleşebilecek cesarette bir kadın karakterimiz.
Meselesi olarak korkularımızla yüzleşmemiz gerektiğini anlatan, korkularımızın esiri olduğumuz takdirde başımıza neler gelebileceğini bize gösteren, aynı zamanda da yüreklendiren, cesaretlendiren bu anlamda e, bir film oldu. Ve ekstradan e, bunun bir kadın hikayesi olması e, benim için ayrıca e, önemliydi.
Siz neden korkarsınız Fikriye Hanım?
Sevdiklerimi yüzüstü bırakmaktan.
Cadı'nın oyuncu kadrosunda Çağdaş Onur Öztürk de yer
Fikriye Hanım ne yapıyorsunuz burada?
Sizi ilgilendirmez.
alıyor.
Fikriye Hanım müsaade buyurun, yardım edeyim. Bakın biliyorum bütün bunlar.
Biliyor musunuz?
Fikriye Hanım, dünyadaki en güçlü duygu sevgi değildir.
O dönemde kadın olmak, o kadının cesur olması, kendi kararlarını alabilmesi, ayaklarının üzerinde durabilmesi ve bir problemi, bir arızı, bir ailenin içindeki bir arızı çözebilmesi aslında biraz da toplumsal bir hikaye bence.
Bu bir bela başımıza. Mezar kazmak da neymiş? Günah!
Eğer cadıyı yok etmek istiyorsak en derin korkuyla da yüzleşmek gerekecek.
Müziği, cazın yanı sıra Uzak Doğu halk müziği ve klasik Batı müziğinin bir karışımını sunan Aziza Mustafa Zadeh, on Mayıs günü İzmirli sanatseverlere müzik ziyafeti sunacak. Dünya çapında tanınan caz piyanisti Aziza Mustafa Zadeh ilk kez oğlu Ramiz Han'la birlikte İzmir'de sahne alacak. Cazın büyülü prensesi olarak tanınan Aziza Mustafa Zadeh on Mayıs'ta İzmir Konak A K M sahnesinde sanatseverlerle bir araya gelecek. Morgol gömlek giyerdi, gümüş köstek takardı, hafif şehla bakardı, yaktı mı kalpten yakardı demişti Haldun Taner dünyaca ünlü Keşanlı Ali Destanı eserinde. Kendisi de engin kültürü, eserleri ve çığır açan sanatsal yaklaşımıyla sanatseverlerde öyle bir iz bıraktı ki Keşanlı gibi kalpten yaktı. Marko Paşa, Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı gibi eserleriyle Türkiye'de epik tiyatro türünün öncüsü olan Haldun Taner'i aramızdan ayrılışının otuz sekizinci yılında saygı ve özlemle anarak tamamlıyoruz Gece Gündüz'ü. Yeni günde görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.